Aleyküm. Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. Akyamaç mahallemizde geziye devam ediyorum arkadaşlar. Diğer videomun devamı, sizi fazla sıkmayın diye uzun video çekmiyorum. Bulunduğum alanda güzel bir çeşme var. Mis gibi suyu var. İçtim buradan. Şimdi bakın arkadaşlar, burada şu an rakım 1700. 1700 metrede bu çeşme var. Diğer videoda da içtim de şimdi de içeyim sizler için. Siz de içiyormuş gibi olsun. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Elhamdülillah. Rabbimin o kadar çok nimeti var ki arkadaşlar. Gerçekten bu çeşme yaptıranlardan Allah razı olsun. Bakın burada hayvanları sulamak için yaylada. O kadar güzel ki şu an. Biraz daha geniş açı alayım şöyle. Sizlere <clears throat> 1700 rakımdan daha da yükseleceğim birazdan. Yükseldikçe de size rakımı göstereceğim. Bulunduğum alandan size Akyamaç mahallemizi zoomlayayım. Yoluma devam edeyim. Çünkü güneş batımı artık görsellik buradan bu şekilde bakın. Farklı açıdan Akyamaç mahallemizi doyasıya izleyin. İzlerken de kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Bakın yeni camimiz. Buradan kilise cami gözükmüyor ama. Bakayım. Evet, şuraya kapatıyor. Oraya geçemiyorum. Güneşin batımını şu an çok az bir zaman kaldı. Gideceğim güzergahı kaçırmamam lazım. Hadi beraber gidelim bakalım. Öyle bir yayla ki arkadaşlar. Her yer şu an yeşilin doruğa ulaştığı dönemde. Tripodu da biraz kısa tuttum çünkü çok titretmeyeyim diye. Gideceğim alanın yolu biraz stabilize olduğu için işte motorcular geçiyormuş ama işte bu yolda hiç ilk defa geçiş yapıyorum ben de. Biraz daha ıslah ederlerse çok güzel olacak. Bu yol düzeltilmesi buraya izleyicileri çekecek inşallah. Herkesin gelip gezmesini tavsiye ederim. Gerçekten de güzel. Elektrikli skuter giderse daha motorlar burada uçak gibi gider.
Bakın gölgemi de siz izleyin. Gölgede. Bir an önce güneş batmadan gitmem lazım oraya. Gürültü patırdı. <laughs> Bayağı yokuş. Elektrikli skuterlarında işte bu yönü iyi. Tork az bir hızla istenen torku fazlasıyla alıyorsunuz. Gaz koluna ne kadar güç verdiniz maksimumunu alıyorsunuz. Evet. Buranın rakımına bir bakalım. 20-21 metre çıkmışım. Bulunduğum alanda size vibrasyonsuz görsellik vereyim. Bakın. Güneş batımı flu çıkıyor şu an. Güneşi zoomlayalım. Bayağı azalmış mesafem. Bir an önce 360 dönelim. Geri gidelim. Evet. Bir tepe daha var. Oraya gelince bir daha rakım ölçeriz. Sizlere ne kadar yüksek olup olmadığını görüyorsunuz. Yani normalde Akyamaç mahallemiz 1600 küsürlerdeydi. 100 metre yukarıdan izliyorum şu an Akyamaç mahallemizi. Burası bayağı dik. Telefonun ekranından fazla görsellik vermiyor. Hadi bakayım. Ay maşallah hadi.
Bayağı durma aşamasına geldi ama çıkacak. Hadi. Bakın dikliği görün. Oo. Bakın. Şu an en maksimum yükseklik şurası tahmini. Orada durup size rakımı ölçerler. Evet. Burası. Bir duralım bir daha. Oo, görselliğe bakın arkadaşlar. Geldiğim yön bir ayaklığı koyayım da bari burada rahat rahat video çekelim. Bakın tepeden çıktım şuradan. Gözükmüyor bile yol. Çeşme nerede kaldı bakın. Akyamacımızı şuradan koyunların sesi geliyor ama görüntü nerede bilemedim. Hala soba yanıyor. <laughs> Bakın. Mayıs bitti neredeyse. Haziran'a gireceğiz. Burası yayla arkadaşlar. Koyunları da gördüm bakın. Buradaymış. Biraz odaklayayım diyorum ama tripodu <laughs> sabitlemem lazım. Çok uzak. Baya baya yükselmişiz. Rakıma bir bakalım. Güneş batmadan bayrağın yanına varmam lazım ama güneşi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Akyamaç mahallemizden 1750'ye yaklaştım herhalde. Bakalım rakıma. Evet arkadaşlar, rakım 1740. <laughs> Herhalde maksimum burası. Buradan aşağıya doğru iniyor. Çünkü bayır daha çıkış var mı bilmiyorum. Bakalım. Varsa orada daha ölçeriz. En maksimum bu yolun. Evet, şurada biraz daha çıkış varmış. Sonra iniş var.
Ama burada iki elle tutmam lazım. Çok taşlıklı. Kontrolü çıkartabilir. Evet arkadaşlar, 1750'yi gördüm ama ben yanlış güzergaha çıktım. Burası taşlıklı. Buradan daha devam ediyor. Ama bu motorla çıkmam mümkün değil. Ben normalde şu yola inmem lazım. Buradan geliş güzergahı, güneşin batımında kaçırmamak için sizlere görsellik buradan vereyim. Bakın, güneşin yarısı battı. 1750'den Akyamaç mahallemizden güneşin batımını izliyorsunuz arkadaşlar. Nefes alırken bile titrediyorum ama burada tripodu sabitleyeceğim bir nokta. Bakın bulunduğum alanda çok güzel bir manzara. Şu an yarısı gitti arkadaşlar. Akyamaç mahallemizden 1750 rakımlı olan tepesinden, Gülönü Tepesi tahminim burası. Şu an güneş batımını izliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Geri dönüyorum. Küçücük bir yer kaldı. Ve bitene kadar sizlere Rabbimin o kadar çok nimeti var ki arkadaşlar. Şükrünü edenlerden olmayı nasip etsin. Bitiyor. Evet. Bitti arkadaşlar. Tamamen kızıllık kaldı.
Geri gelelim şimdi. Videoyu burada sonlandırayım. Evet, bir videonun da sonuna geldim. Burada şu an biraz daha oyalansam karanlığa kalacağım herhalde. Güneş battı. Böyle de güzel bir alan ki arkadaşlar, burada ayrılıp gidesim de gelmiyor. Size Akyamaç mahallemizi görselliğini bulunduğum alandan sizlere veriyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.